Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, endekse baktığımızda 11.238 puandan bir kapanışımız var. 11.250 puan o direnci bir türlü geçemedik. En yüksek 11.244 puanı gördük ama maalesef orayı bir kıramadık. 11.250 puan bizim psikolojik direncimiz zaten. Bunu maalesef geçemiyoruz. Bakalım yarın bir deneme olacak mı burada? Eğer üstünde kapanış yaparsak 11.500'e doğru gideriz. Yılbaşına da şurada 20 gün kadar bir süre kaldım. Yılbaşı rallisini bekliyoruz. Onu istiyoruz aslında. Aslında dışarıdan da haberler hiç de fena değil. Özellikle bu ABD'deki Türk yatırım fonlarına son dönemin en yüksek para girişiyle alakalı haberlerin gelmesi endekste birazcık daha işleri iyiye götürüyor diyebiliriz. Bakalım gün içerisinde kimler alıyor, kimler satıyor. Bir ara endeks eksideydi. Yatay ama eksideydi. Bankof'un 1.3 milyarlık satışı vardı. Şimdi kapanışa doğru Bankof ne yapmış bugün? 850 milyonluk alımı var. Tera'nın 1 milyar 240 milyonluk alımı. Global'in 760 milyon, Bankof'un da 680 milyonluk alımı var. Satan kim? Info 1.6 milyarlık satışı var. Yani gerçekten Info üzerinden acaba kim satıyor diye ben de merak ediyorum ama Info fonlarından mı, hedef fonlardan mı kim satıyor ama vallahi gerçekten sata sata bitiremedi bu fonları. İş Bankası'nın 834 milyonluk satışı var. Colendi'nin 530 milyonluk satışı var. QNB'nin de 350 milyonluk satışları söz konusu. Gelelim hisselere. PAHOL %1.2 düşüşle 1.64'te kapatıyor. Gün içerisinde 1.78'i de gördü. Onu da söyleyelim. Aslında güzel de bir fiyatlama oldu. 1.50'den 1.78'e giden oldukça güzel bir fiyatlama. Ya son dönemde zaten BIST'te getiriler zaten çok zayıf. Şöyle baktığımız hadi 1.52'den alan bir yatırımcı 1.77'den satarsa %16'lık güzel bir kazanç söz konusu oluyor PAHOL tarafında. 160 milyon lot alıcılı, 174 milyon lot da satıcılı. Bugün gün içerisinde 3 milyar lot el değiştirmiş. Zaten 4 milyar dolaşımda lotu var. 5.1 milyarlık işlem hacmi. Ziraat 33 milyon almış. İş Bankası 33 milyon, Halk Bankası 33, 32 milyon, QNB 27 milyon, Akbank 20 milyon, Garanti 19 milyon almış. Oldukça da alıcılı görünmesine rağmen. Tabi burada 3 tane kurumun neredeyse 200 milyona varan satışı var. Global 80 milyon, Şeker 58 milyon, Gedik 50 milyonluk satışı. Info'da 26 milyon, Bankof'ta 25 milyon. Oldukça da güçlü de bir satış tarafında yer alan kurumlar var.
Vakıf Factoring bugün 14.40 görülmesine rağmen %0.58 eksiyle kapattı. Baktığımızda 2.1 milyon lot alıcılı, 9.1 milyon lot satıcılı. Bugün alıcısı Vakıf 765 bin lot almış. QNB 760 bin lot almış. Satan İş Bankası 885 milyon satmış burada. Ekogreen %3 ekside kapatıyor. 560 bin lot alıcılı, 3.8 milyon lot satıcılı. Deniz 400 bin lot almış. Bankof 750 bin lot satmış burada. Dof Robotik'e bakalım. 567 bin lot alıcılı, 1.3 milyon lot satıcılı. Burada da Dof Robotik tarafında alan kurum Yapı Kredi 250 bin lot almış. Ünlü 315 bin lot. Bankof 250 bin lot satmış Dof Robotik tarafında. Marmara Holding %2 düştü. 10 milyon lot alıcılı, 29 milyon lot satıcılı. Burada Meksa 5,5 milyon alırken Ziraat 3.4 milyon lotu satmış. Bir de Patek'e bakalım. Patek'te oldukça iyi bir hareket var. Şöyle kademeleri görmenizi istiyorum. 1 milyon lot alıcılı, 927 bin lotta satıcılı. Deniz 835 bin lot almış. Bankof 600 bin lot almış. Satan kurum Vakıf 500 bin lot, Oyak 400 bin lot satmış Patek tarafında. Şöyle hareketli olanlara bakmak istiyorum tekrardan. Armada Gıda %8 artıyla kapatıyor. 180 bin lot alıcılı, 1 milyon lot satıcılı. Yapı Kredi 237 bin lot almış. Bankof 146 bin lot almış. Satan İş Bankası 345 bin lot satmış. Sümer Varlık taban. Tabanda 443 bin lot var. İntegral 6 bin lot almış. Satan kurum 3 tane hatta 4 tane kurum satabilmiş. Colendi 23.600 lot satmış burada. Satan kim? En son satan Colendi'nin yine satışları görünüyor Sümer Varlık tarafında. Bahadır Kimya tavan 64 bin lot var Bahadır Kimya tavanında. Deniz 327 bin lot almış. Bankof 260 bin lot almış. Satan kurum Garanti 144 bin lot satmış. Gündoğdu Gıda'da %7 düşmüş. 50 bin lot alıcılı, 137 bin lot satıcılı. QNB 33 bin lot almış. Gedik 43 bin lot satmış burada. Özyeşarter %3.3 yükselmiş. 127 bin lot alıcılı, 123 bin lot satıcılı. Info 91 bin lot almış. Haberi Kapital 98 bin lot satmış. Altınay Savunma %5 yükselmiş. 270 bin lot alıcılı, 800 bin lot satıcılı. İş Bankası 230 bin lot almış. Ziraat 110 bin lot. Bankof 74 bin lot satmış burada. Artemis Halı'da %5'lik bir yükseliş var. 87 bin lot alıcılı, 284 bin lot satıcılı. Bankof 134 bin lot almış. TEB 76 bin lot satmış. Bor Şeker %5 yükselmiş. 400 bin lot alıcılı, 865 bin lot satıcılı. Tera 580 bin lot almış. Bankof 167 bin lot almış. Satan kurum Info 200 bin lot satmış burada. Evet, bir de Binho'da %3'lük bir yükseliş var. 6.3 milyon lot alıcılı, 6.3 milyon lot satıcılı. Garanti 660 bin lot almış. Satan Ahlatçı 760 bin lot satmış Binho tarafında. Evet, şöyle bir de yükselenlere bir bakalım. Onları da göstermek istiyorum. Bahadır Kimya'ya baktık zaten. Balat'ta 6-7 bin lot var tavanda. Dogup'ta 223 bin lot var tavanında. Kuyas tavanda 21.1 milyon lot varmış. Manas Enerji tavanda 5.7 milyon lot var. İş Yatırım tavanda 778 bin lot var. Vakıf Yatırım Ortaklığı tavanda 1 milyon 246 bin lot var. Gezinomi tavanında 360 bin lot var. MMKS tavanda 74 bin lot var. Alka tavanda 7.1 milyon lot var. Baktığımızda Ensari Deri'ye bakalım. 480 bin lot var tavanda. Borlois Otomotiv 11,5 milyon lot var tavanında. Yaprak tavanında 70 bin, 67 bin lot var. Mek Metal tavanda 1 milyon 520 bin lot var. Denge tavanda 4.9 milyon lot var. Selva Gıda tavanda 17.7 milyon lot var. Cemaş tavanda 9.7 milyon satış tarafında, 5.17'de 334 bin lot var. Toplamda kademelerde 10 milyon lot alıcılı, 9.7 milyon lot da satıcılı görünüyor. Pate'ye bakmıştık galiba, 1 milyon lot alıcılı, 927 bin lot satıcılı. PL Tur'a bakalım. 840 bin lot alıcılı, 46 bin lot var sadece. Yani tavana da çok da az kalmış PL Tur tarafında. CV Enerji'ye bir bakalım. 3 milyon lot alıcılı, 4.6 milyon lot satıcılı. Global 7 milyon almış. Satan İş Bankası 4.4 milyon satmış. Durum bu şekilde arkadaşlar. Gün içerisinde aslında hiç de fena olmayan bir kapanış yaptık. Kendinize